Geldik zurnanın zırt dediği yere.
Zıp dediği yere. <laughs> Ne?
Annem de orada.
Teyze seni niye sevdiğini?
<laughs> Efe ya.
Ne dedi ya? Ne dedi?
Diyor ki teyze ben de çok kuru fasulye seviyorum ama pırt pırt yaptırıyor.
<laughs> Kim? Ailede kim iyi aşçı?
Ben.
Annem.
Efe. Geniş ailen de dahil kim yardımsever ailede?
Ben.
Yardımsever mi?
Evet.
Ben.
Kaygılandığında kimle konuşursun?
Kaygılandığımda kimle konuşurum?
Ben ne?
Sen niye her şeyi ben diyorsun ya? <laughs> Ben gerçekten korkuyor.
Sadece. Efe aslandan korkmaz mısın?
Aslan görmedim ki.
<laughs>
La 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 la.
Neşeli aile. Çok güzel bu film, sen bilmiyorsun. <laughs>
Ne yapıyorsun kız?
Efekt veriyor.
Başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika durun.
Dön dön dön.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yüzüne 30 mandal takmak ister misin? 30 adet yüzüne mandal.
Ver, gönder gönder.
Gönder gönder gelsin.
Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin.
<laughs> Bakalım. Ortadaki direkt.
Oh no.
Oh no.
Oh no.
Oh no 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 no.
Oh no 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 no.
Çağırdım, bakabilir miyim?
Şimdi ben
Bakalım hangisini seçecek?
Bak bak.
ya
<laughs>
kendini kedi sandı veya koala. Evladım gel.
Yürüyün gidelim.
Allahu Ekber.
<laughs>
Ne var ya?
Tamam Efe acı çekiyor Efe. Efe yeter Efe. Beyazdan götür.
Ama anne ben çocuğum, tam bilmiyorum.
Hayır hayır iptal ederim.
Ama anne ne oldu? Ama anne ne oldu?
Hayır iptal. Hayır Efe söyleyeyim.
Ama anne.
Ha.
Emir hangisi? Bu mu bu mu?
Aa, istemiyor ikisinde.
İkisini de istemedi. Başka seçenek.
Gel gel gel.
Oy, oy, oy.
Gel gel. <laughs> Ben Efe. Efe ne yaptın? Efe ne yaptın öyle anneciğim?
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi aynadan görüyorum kendimi. Bu kulağım böyle şey kalmış. Niye söylemiyorsun ya?
2, 1.
Merhaba
Merhaba
Merhaba.
arkadaş, merhaba dost, merhaba kardeşler.
arkadaşlar.
<laughs> Baştan alıyoruz. Elbisenin altına ne giyilir dışarı çıkmak için?
Don.
Ayakkabı, ayakkabı, ayakkabı.
<laughs> Ayakkabı, evet, ne donu ya? Anlatamam size, baştan anlatayım. Çalar nedir çalar?
Çalar saat.
Aferin saat. Efe bildi bak çalar.
Bu ne biçim oldu?
<laughs> Biz bir oyun oynamıştık. Teyze eline bir tane böyle şey almıştı. Öyle anlatamam sana. Dur anlatayım.
Anne süre bitti ya, anlatana kadar.
Anlatamıyorum. <laughs> Grip ne zaman olursun?
Hasta olunca.
Hasta olunca Efe sana söylüyorum, mızıkmak yok.
Mızıkırsan bu ama yağmurda ne yaparız biz dışarı çıkınca?
Vallahi ben dışarı çıkmam ya. <laughs>
Teyzen çok acıklı.
Aman ne acılar çekti.
Söyle kardeşim söyle.
Sen <laughs>
Açın. Açın lan. Anam niye saçım yapışıyor? Allah kahretmesin. Oluyor mu bunu bu kadar?
Efe ne yaptın?
Çorba anam ben.
Ne çorbası? Çorba yaptın.
Çorba. Yanlış mı söyledim?
Sen teyze Efe
Ama buldum. Buldum ama.
Tamam mı?
bu.
Ama.
Anneciğim bu. Anne.
3 tane açacaksın. Allah karton yıkılıyor.
Neyse kırılmadı kırılmadı.
Aa. Kır.
Kırılmadı.
Ben ağla ağla ağla.
Geç.
Hazırız hazırız. Hemen çıkmak istiyorum ben, hazırız. Hazırız.
Haydi sorular gelsin. Kanter içinde kaldım.
Ben...
Ay!
Allah seni kahretmesin çocuk.
Hızlı.
1, 2, 3.
Hızlı Efe. <laughs> Abla seç.
55.
Abla seç. <laughs> Seç. Seç dedim seç.
Teyze şunu seç. Şu en iyisi.
Hadi. <laughs> Duruyoruz arkadaşlar. <laughs> Allah Allah. Ya Allah.
Ben yapayım mı? Ben yapayım mı? Ben yapayım mı?
Hadi içiyorsun.
Annem de oradan böyle bakıyor.
<laughs> Efe hak eline.
Yapamayacağım.
Yapacaksın.
Hayır.
Hadi Efe. Dersiniz.
Derya, Derya koyma. Sen karışma.
Evet.
Hayır.
Devam.
Hayır.
Efe gel. Efe ağzına teperim buna Efe.
Vicdansız. Ay kapağı açık.
Vicdan.
Hala kapağı.
<laughs> Kafası gitti kızın.
Kafam yandı. Onun dişi kalacak, bırak bırak.
Doruk yapma, acı değil, tattım.
Vallahi hakikaten.
Tattım. <laughs> Aa, pis.
Bakın.
Kıyafetleri normalde çok kokoş kıyafetleri oldukları için
Kokuş kıyafeti ne ya?
Böyle.
kokuşmuş.
<laughs>
<laughs> Ve ikimizinki de birbirinden beter.
Sakın ama yüzüme müzüme tükürme ha. Yaparsın öyle. <laughs> Sen tat bakayım, yalayınca acı mı?
Acı geliyor.
Doğruyu söylersin.
Ay vallahi yalayın. Ay bir de harbiden.
<laughs>
Anam bu yutunca yakıyor.
Bakın arkadaşlar keyfe bakın şimdi nasıl yatacak bakın.
Oo.
Oh kebap. <laughs>
Kebabın kebap.
Evet at ağzına. Hayır ağzına atacaksın.
Derya onu masayı sildi.
Anne, anne bu Ya
Hayır Efe tatma. Fazla mı Efe? Aldı mı? Kız fenalaşıyor, dikkat et Efe. Efe! <laughs> Efe!
Dökülürse halıma keserim seni.
Hadi bakalım.
<laughs> Videomuza başlayalım. Allah.
Başlayalım.
Evet.
İyi bir şey devam edin.
Diyor ki iyiyim iyiyim.
<laughs> Ha, tamam.
Sakin ol.
Arkadaşlar.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Aman dokunmayın, çok fena.
Ya ezandan şeye geçti, Türkiye'ye geçti.
Anneciğim ezanla türkü bir arada olmaz biliyorsun değil mi?
Hayır karıştırdım.
<laughs> Böyle çok güzel oldu. Allah Allah, abinin kolu gitti. Abinin kolu gitti. Dur.
Aşağı düşeceğim.
Eyvah teyzen düşüyor Emir, vazgeçtim, geri gel. Gel gel onları uyandır. Gel gel gel. Gel. Acıktık. <gasps> Ay, ne kadar güzel yaptın.
Emir gidiyor.
Kuşları yakala.
La la la. La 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 la. La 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 la.
Suyla onun yüzünü bembeyaz
Aa, ah deldi yüzümü. Aa, oğlum ben bu yüzüme dünya kadar paralar yatırıyorum, yapma.
Yok artık.
Karala. Karala bembeyaz yaptı. <laughs>
Oğlum. Yazı tahtası sandı beni. Evladım.
Hayır, karışmayacaksın. İstediği gibi boyayabilir.
Yavaş vur.
Karışmak yok.
Yavaş.
Efe.
Aa, üstüme başımı yapıyor.
Efe sadece yüzünü. Efe ya.
Teyze Casper gibi oldu. Casper videoda ilk başım.
<laughs> Şimdi çünkü.
Biraz kay da ben oraya koşabileyim.
1, 2, 3. Bırakın. 1, 2, 3. Bırakın. 1. Aa, Tubi gitti, Tubi gitti. Kabul mü?
Ama kendimi soksak ne
Neyse.
Anlaştık mı?
olur, zaten ben çok...
Hayır, hayır, hayır. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Anlaştık. Hadi bakalım. İlk sorum geliyor o zaman.
Efe havlunu hazırla.
Evet, hazırla.
Allahu Ekber.
<laughs> İlk sorum şu.
Hadi bakalım.
Dünyada en kısa sürede basket atan tavşan bir dakikada kaç basket atmıştır?
Tavşan mı?
Evet, tavşan.
Tavşan basket mi?
Aynen öyle ama tabii gerçek basket topuyla değil.
Bir dakikada
Ama nasıl ya?
Yani bir de en kısa sürede bir tavşan varmış. Bir dakika sürede kaç tane basket atmıştır?
bir dakikada tavşan 5 tane.
Tahmin edin bakalım.
Anca 6.
Evet Efe'cim, teyzenin kafasını suya sokabilirsin. 7 tane basket atmış.
Yok yok ben yanlış söyledim.
<laughs>
Hadi.
Hayır hayır
Hadi.
Hadi hadi
hayır hayır.
Hadi.
uzatmıyoruz. Çok güzel sorularımız var.
Efe bak bir şey
Efe.
Markete gidecek hadi.
bir şey söyleyeyim.
Efe böyle ölümüne gömmek yok kafayı.
Tamam ya.
Bak böyle beni gömer buraya şimdi.
Hadi evet.
Efe ağzına olursun.
Tamam.
Efe yavaş.
Tamam.
<laughs> Bir şey yapmadı, yapmadı ama bak. Bak gayet makul davrandı.
Neyse gözüm bile girmedi. Sadece ağzım girdi.
Evet. Efe daha gaddar olabilirsin. Bunu <laughs> sevmedim.
Yok canım kardeşim olma olma.
Sen de bana olmayacaksan ben de.
Ben sana olma olma.
Geçiyoruz ikinciye. Dünyanın en uzun insanı kaç metre boyundadır?
2 metre.
Metre.
2 metre 10 santim.
2 metre 11 santim.
11 santim mi dedin? Sen 10 santim dedin. Efe sok teyzenin kafasına 2 metre 51 santim.
2 metre 10 santim. Kaç?
Dünyanın en uzun insanı hem de Türkiye'de.
2 metre kaç?
51 santim.
Yok canım inan ben kafamı sokturmam.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Bu yalan mı?
Evet.
Hadi.
<laughs> Evet Efe, bekliyoruz.
Harbiden mi?
Vallahi öyleymiş. Evet.
Biz o zaman pigmeyiz ya.
Aynen öyle. Sen kesin pigmezi. Oo! <laughs>
Öyle sokmuyor.
Efe yandın, ben sana söyleyeyim. <laughs> Baksana. İyisin.
Ay.
Dünyanın en uzun kuyruğuna sahip kedisinin kuyruğu kaç santimetredir?
Ama bir şey diyeceğim.
Kedinin kuyruğu mu kaç santim?
Evet.
6.
6 santimetre. Tubi?
2. 6 metre. Yani 6 metre kuyruk olmaz mı?
Kaç santimetre? Santimetre diyorum.
Ha kaç santimetre?
Evet.
Hayır pardon, ben metre olarak anladım.
Kaç
Kaç
Ama o
santimetre?
santimetre?
daha iyi biliyor.
200 santimetre.
Efe sen?
Sen 6 diyorsan 600 demen lazım.
600.
Evet abla. Efe'nin kuyruğunu sokabilirsin suya.
600. 6 metre, 6 metre kuyruk olur mu?
<laughs> 44.7 santimetreymiş.
40 kaç?
44.7 santimetreymiş. Efe'nin kafayı suya.
Yani iki yapsan.
Düşünmek yok, beklemek yok.
Bir dakika.
44.7 santimetre mi?
Evet.
Aa.
Evet, evet Efe.
Bir dakika.
Efe hadi mızıkma Efe, mızıkma. Hadi daha bir sürü sorumuz var.
Otur, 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 otur.
Dur.
Tamam, sakin ol.
<laughs> Hayır Efe.
Efe kafa atıyor.
Efe teyzen.
<laughs> Derya Efe kafa atıyor.
Efe teyzen sokacak.
Hayır.
Hayır Efe.
Dur be.
Tamam oldu. Oldu bak vallahi oldu.
Yok Efe.
Bir dahakine kabul etmem bak.
Evet ben de kabul etmem.
Havlunu şöyle al eline. Heh.
Devam ediyoruz. Dünyanın en uzun tırnaklı kadınının tırnakları kaç metredir?
1 metre.
Bir mi?
Evet.
1 metredir. Kaç metre?
Bir yani değildir. Bir tam değildir.
Evet, Efe'nin kafasını suya sokabilirsiniz.
Kaç?
5 metre 76 santim.
5 metre tırnak nasıl olacak ya?
Uzatmış, dönmüş, dönmüş, dönmüş tırnak 5 metreye ulaşmış.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi?
Efe'nin kafasını suya sokun.
6 deseydim keşke.
Yani kesin berbat görünüyordur ama 5 metre tırnak uzatmak da çok.
Evet.
Hiç yemek yememiş herhalde.
Onlar vallahi hiçbir şey yapamam.
Belki ben suda çok nefes alamıyorum biliyorsun değil mi?
Beni ilgilendirmez, geç kardeşim.
Efe hadi. Kafanı tutuyorsun, teyzen batırıp çıkaracak hemen.
Bekle Efe. Hayır bekle.
Hem dalmayı öğrenirsin.
Ha, yaklaş. Yaklaş.
Yaklaş yaklaş. Efe.
Ama böyle bak zorluyor kendini.
Efe. Heh.
1. 50. Hayır ne zorluyor.
Hadi Efe.
Ama yapsın hadi.
Efe.
1.
Hadi indir kafanı oğlum.
Kafamı indirmiyorsun. Oğlum zıplıyor kafa bende.
<laughs> Efe tam.
Tamam dur indirdim.
Ha, indirdi.
İndir. 1. Dur. Ha. 1.
Vallahi.
2.
2, 3.
3.
Hadi Efe.
Gir. Öğretemiyorum ki.
<laughs>
Elleri böyle koymak yasak. Efe böyle koyunca ben itemiyorum.
Evet. Ellerini.
Sen mi? Ben bilmiyordum.
Evet. Tamam öğrendi. Şimdi
Tamam.
Ama bak bir şey diyeceğim.
geçiyoruz.
Benim bilmeyeceğim sorular bunlar.
Ben de bilmiyorum ki.
Annem o da bilmiyor. Şimdi devam. Zaten Guinness Rekorlar kitabını kimse ezberleyemez. Her yıl değişen bir şey Efe bu.
Ya nasıl ezberleyeceğiz? Evet.
Devam ediyoruz. Bir külaha en fazla kaç top dondurma sığdırmışlardır?
Ne?
Bir külaha
Bir külaha en fazla kaç tane top dondurma sığdırmışlardır?
bazen böyle görüyorum yani şeyde böyle üst üste koyuyorlar.
Şok olacaksınız.
10 tane.
10.
Şok olacaksınız.
20.
20 düşer ya böyle. 20, 15.
10, 10.
Evet Efe teyzenin 10 mu?
Oo 20 20 tamam.
<laughs>
Kaç?
121 top bir külaha dondurma koymuşlar.
İnanmıyorum abi, düşer devrilir yani.
Abla Guinness rekorlarından inanmıyorsun değil mi?
Guinness Rekorlar bana bunu ispatlasın.
<laughs> Teyzenin kafasını suya sok.
Ispatla bana kırılsın bunu.
Ellerini koyamazsın masaya. Kafanı eğ. Evet.
Hayır ben Guinness rekorlarını seveyim ya.
Hadi evet Efe. Tamam Efe ya, Efe ama Efe ya. Kıza yazık Efe. Sana çok zalimce davranacak oğlum. Yandın sen.
Ama hak etti.
Boğsaydı beni.
Hak.
Yandın sen. Yandın kıza.
Ay ne muhteşem göründün ya.
Yandın, ben sana söyleyeyim.
<laughs> Dalga geçiyor benimle.
Devam ediyoruz. Dünyadaki en büyük döner kaç metre boyundadır? Döner.
4.
Hızlı alacağım.
7.
Efe'nin kafasını suya sok. Hemen.
Kaç metre kaç metre?
Tam 5 metre dünyanın en büyük döneri.
Ama ben 4 dedim, bir dakika. Bir şey.
Aa, eyvah abla üzgünüm. Evet hemen hemen hemen.
Hayır.
Beklemek yok. Efe çok tutamazsın.
10.
Efe ay gitti çene.
Çeneme kaldı. Oy, özür dilerim.
Efe ne yaptın? Mola mola.
Özür dilerim.
Hadi yeni soruya geçiyoruz. Dünyadaki en büyük ayakkabı kaç numaradır?
44 var, 45 var, 46 var.
50.
51.
52.
Evet son kararım mı?
Tamam benim son kararım son.
Son kararım diye soruyorum.
53.
54.
Son.
53 en son. Daha fazla söylemeyeceğim.
Sen?
54.
Eminsin. Eminsin.
Evet, 53.
53, 54. Evet Efe teyzenin kafasını suya sokabilirsin.
Niye kaç mı?
455 numara.
455 numara. Ne bu koca ayak?
Ayakkabı diyorum size. Ayak demiyorum.
Tamam, ayakkabı numarası da öyle.
Ayakkabı yapmışlar 455 numara. Adamlar size mi soracak? Teyzenin kafasını suya sok.
<laughs> Ayak altı ben de peki.
<laughs> Evet evet kafayı suya sokuyoruz, uzatmıyoruz.
Bu yanlış. Böyle bir gerçeklik olamaz.
Hadi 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 devam et Efe.
Yavaş yavaş.
Efe hadi Efe. Tank.
Aa, çok insaflı davran.
Çok kibar davrandı.
Ben de böyle oldum zaten bak. Ne oluyor ya?
<laughs> Efe çok kibar davrandı. Dünyada 30 saniyede en fazla ip atlama rekoru kaçtır? 30 saniyede en fazla ip atlama. 30 saniye.
90.
Efe?
100.
Teyzenin kafasını suya sokabilirsin.
Ama hep bana oluyor.
147. Efe gel.
30 saniyede 147 nasıl bak bak bir düşün bak böyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
<laughs> Efe teyzenin kafasını suya sokar mısın oğlum?
Hadi kardeşim.
Hadi kardeşli.
Bak ayoluk yapalım.
Kardeşli yürü. <laughs> Teşekkür ediyorum anneciğim.
İçme suyu koysaydık savaşalım.
<laughs> Dünyanın en büyük melodika korosu kaç kişidir?
66.
100.
Bitti. Efe'nin kafasını suya sokun. 664 tane öğrenci yapmış. Evet Efe.
Maşallah.
Geç bakalım.
Maşallah.
<laughs> Efe. Efe ellerini indir.
Bir. Elleri indir. Elleri indir.
Ellerini indir.
Tamam.
Efe iki elini. O elini de indir. Mızıkma.
Allahu Ekber.
Dur dur. Otur bakayım, otur bakalım.
Getir. Otur Efe otur.
Efe kasıyor kendini. Müçkağıt yapıyor.
Böyle olmaz be.
Gel.
Evet öyle.
Heh. Heh, dizinin üstüne otur evladım.
Dizlerinin üstünde otur.
Heh.
Ha, ellerini bağla arkadan.
Mahkum.
Bir.
<laughs>
Hadi bir.
Mahkum.
Efe kafanı dik tutma oğlum.
Efe kafasını şey yapıyor.
Ha, sok.
Böyle koyamaz, böyle koyamaz.
Efe eğil eğil.
Biraz öyle olması lazım. Görüyorum ben.
Eğil.
Çenemi vururum.
Tamam hadi eğil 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 eğil.
Hayır sen beni dinle. Bir. Eğil ya. Bir, iki.
Efe eğil.
Kaçıyor ya.
Dünyanın en büyük açık büfe festivalinde kaç çeşit yemek vardır?
Of, acıktım ya.
458. Ay ay 66.
Kaç çeşit yemek?
Vardır.
48.
Evet Tubi.
48 çok az.
66. 66.
Daha tam ikinci şıkkını söyledin.
1000.
Tubi 1000 dedi. Efe'nin kafasını suya sok.
Kaç?
Ama
1028 çeşit.
Var, var, harikayım ya. Nasıl acıkmışsam artık.
Evet Efe. Evet Efe.
<laughs> Efe elleri indir.
Efe ellerini indir.
ay doğru.
Mahkum style'a.
Efe bak ne olursun kafayı kasma. Bir, iki.
Allah seni ne yapmasın teyze.
Dünyanın en büyük kazağı kaç metredir?
Kaza mı?
Evet, dikilmiş bir kazak.
48.
Kaç? 48 mi?
48.
Metre mi?
Evet.
Vallahi bu sefer çok büyük abartacağım. Demin ayakkabıda çünkü çok pis şey yaptım.
Evet.
Dur bir dakika, ben söylemiyorum bir daha.
Sen söyledin.
1.
Sen bin mi? Tamam sen söyle.
500 metre.
Evet Efe'nin kafasını suya sok. 45 metreydi. 48 dedin ama sonra 1000 dedin Efe. Üzgünüm.
Gel canım.
<laughs> Evet.
Gel canım gel.
Kafayı.
Ay ay yandan.
Hadi hadi suya sok. Göm kafayı. Ellerini arkaya bağla.
Elini arkaya. Yemezler Efe dayı. Bir. Efe yalnız kendini serbest bırak. Ha.
Dünyanın en büyük grafitisi kaç metrekarelik alana yapılmıştır?
4.
Oo.
4 metrekare mi?
Yok hayır hayır.
Bence 200 metrekare yapılmıştır.
Efe?
500 metre.
Evet Efe teyzenin kafasını suya sok. 760 metrekarelik alana.
Ben de kesin o kadar biliyorum ki.
<laughs> Sok teyzenin kafasını.
<laughs>
Efe, Efe anneciğim sakinleş. Oğlum.
Efe kızgın boğa gibi bakıyor bana.
<laughs> Oğlum sakinleş. <laughs> Evet. Yavaş Efe. Tamam. Tamam oğlum tamam, nefes alamadı kız.
Yaşıyor muyum?
Yaşıyorsun.
Yaşasın yaşasın.
Dünyada yapılmış en büyük çanta kaç kilodur?
Çanta.
3. Ya yok yok yok.
Çanta.
Yani bu çok büyük yap.
200 200 200.
Tamam sen 200 dedin daha yok.
100 kilo. Ne kadar ağır olacak çanta?
Sen de 100 dedin. Efe daha yakın 900 kiloymuş. Teyzenin kafasını suya dök.
Allah aşkına ne saçma şeyler yapıyorsun ya.
<laughs> Hadi ya.
900 kilo çantayı kim taşıyacak?
Bir dakika.
Efe ne yapıyorsun oğlum? Aa çocuğun. Anneciğim.
O strese dayanamadı, kendini soktu.
Efe. Sen teyzenin kafasını suya sokacaksın. <laughs>
Ah!
Efe niye sen kendi kafanı suya soktun?
Sen gel.
Kaybetti zaten.
<laughs> Evet. Tamam tamam oğlum tamam, nefes alamadı kız oğlum, tamam. Tamam Efe. Bomba soru. Dünyada buz dolu bir küvette en fazla kaç dakika durulmuştur? Buz dolu bir küvet.
Hadi.
En fazla kaç saat mi?
45.
Dakika durulmuştur.
Biz 2 saat.
Dakika.
Ha, dakikaysa ancak
50 dakika.
Efe?
48.
Kaç? 49.
Efe'nin kafasına suya göm 51 dakika.
Şaka yapıyorum.
50 dedin, 51. Efe de çok yakında ama seninki daha yakın. Efe, evet Efe.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
<laughs>
Hadi oğlum.
Allah! Allahu Ekber.
Efe elleri indir.
Efe elleri indir.
Ya elleri indirmeyeceğim, tamam.
Hayır, elleri indireceksin Efe.
Eller oydu. Ay
Elleri indir.
Eller havaya donlar aşağı.
<laughs> Elleri indir.
Hadi Efe.
mahkum gibi yapacağım.
Hadi.
Ne yapıyorsun ya?
Ey diyor, ey diyor, ey diyor.
Hadi diyorum, hadi. Hadi. <laughs>